Jorge Jesus'a şunu söylüyorum. Bakın herkesin ağzında şu vardı. Fenerbahçe iyi oynamıyor. Fenerbahçe son dakikalarda hani klasik bir söylem vardı. Çekirge kaç kere zıplayacak? Sayın Jesus, sana Fenerbahçe taraftarı ikinci yarıdan itibaren Dünya Kupası arasından sonra eğer bu Fenerbahçe taraftarı susuyorsa Sayın Başkan'ın hatırına susuyor. Sen Fenerbahçe taraftarına bugün ikinci veya üçüncü oldu bu saydım. Gider yapamazsın sahanın içinden. Sen rakibinin sana altın tepside sunmuş olduğu fırsatları tabii ki senin sorumlu olduğun taktik anlayışı ve diziliş veya oyun planıyla çıktığı için en büyük sorumlu senin olduğun bir yerde sen seni bu kadar tolere eden Fenerbahçeli taraftarlara bu şekilde davranamazsın. Kemal Hoca'nın dediği gibi biz de oralardan çok geçtik futbolcu olarak. Böyle sahanın içinde toplamak falan bunlar çok arabesk kalıyor artık. Taraftar bu numaraları yemiyor. Orada birlik beraberlik yok. Birlik beraberlik falan neticeye bağlanıyor iş. Bak sen bir kova sütü sağdın sağdın sağdın, ayağınla bir tekme vurdun, devirdin, attın hepsini. Hiçbir kıymeti kalmadı hocam. Canım hocam. Kredisini Galatasaray hiç beklemediği bir maçta kaybetti. Kredisinin önemli kısmını dün. O da üç üç kaldı berabere. Ama şurada hocalarım da Özgür bilmiyorum sen ne diyeceksin bu konuda? Dün Galatasaray Fenerbahçe'den daha iyi top oynadı. Galatasaray'ın daha anlaşılır bir oyun planı vardı. Daha kabul görür bir planım vardı. Sen bugün üç gol atmana rağmen çok zorlandın, sıkıntı yaşadın. Rakibinin az önce Kemal Hocam siz söylediniz. Spekülasyonlar da yaratıldı. dört tane cezalısı var. İşte şunu oynatmayan bunu. Bir eze senin savunmanı ezdi. Sen, senin bu savunman rakibin beklenilir gol ayaklarından hep gol yedi. Ali Sow'dan da gol yedi değil mi bu Ankara Gücü maçında? Evet. Rakibin gol atan oyuncusu en tehlikeli silahı kimse Fenerbahçe hep o silahla vuruldu. Hep o silahla vuruldu. O zaman kusura bakmayacaksın. Burada burada baş suçlu sensin. Ve sonra öyle tribünlerin üstüne gidip oradaki genç evladımız Arda'nın senin koluna girip alıp gitmesiyle olmaz o işler. Bak ciddi söylüyorum. Ee, gerçekten Fenerbahçe Kulübü, Fenerbahçe camiası başkanını çok seviyor. Onun hatırına sana gerçekten çok sustular diyorum.